OsmanBey biliyordu. Zehri Kladyos'un verdiğini ta en başından anlamıştı. Ama her bilgi, her hainliği engellemeye yetmez. Ülgen Hatun'u kaybettik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekler uğruna verilen bu mücadele asla yarım kalmaz. KuruluşOsman 194. bölümde acı bir gerçek karşılıyor bizi. OsmanBey, Kladyos'un kuyulara zehir kattığını çok önceden sezmişti. Ancak zehrin yayılması engellenemedi. Ve bu hainliğin en ağır bedelini Ülgen Hatun ödedi. Sessizdi, vakurdu, güçlüydü. Ama zalimin oyunu onu bizden aldı. Obada yas var, gözyaşı var ve artık intikamın ateşi harlanıyor. İşte bu anda TurgutGazi devreye girer. Panzehiri bulur, umudu obaya taşır. Sadece obayı değil, OsmanBey'in içini de ferahlatır. Artık savaş sadece toprak için değil, yitirilen canlar içindir. Sizce Kladyos bu kaybın bedelini nasıl ödeyecek? Ülgen Hatun'un ölümü OsmanBey'in yüreğinde nasıl bir fırtına koparır? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçek hesaplaşma şimdi başlıyor.